Sünuhat elli iki. Bir asıldan tev'em olarak neş'et eden eski Roma ve Yunan iki dehaları su ve yağ gibi mürûr-u asar ve medeniyet ve Hristiyanlığın temzicine çalıştığı halde yine istiklaliyetlerini muhafaza, adeta tenasuhla o iki ruh şimdi de başka şekillerde yaşıyorlar. Onlar tev'em ve esbabı temziç varken imtizaç olunmazsa şeriatın ruhu olan nuru hidayet, o muzlim medeniyetin esası olan Roma dehasıyla hiçbir vakit mezç olunmaz, bel olunmaz. Bugünkü Batı medeniyetinin kökü ve esası eski Roma ve antik Yunan kültürüne dayanır. Yani sıralama olarak antik, antik Yunan kültürü birinci sırada, eski Roma ikinci sırada, bugünkü Batı medeniyeti ise üçüncü sıradadır. Bu medeniyetlerin belki şekil ve dış cephesi ayrı olabilir, lakin bu medeniyeti ayakta tutan ruh üçünde de aynıdır. Bir cihetle bu ruh tenasuh ile önce Yunan, sonra Roma, en nihayetinde Batı medeniyetinde devam etmektedir. Antik Yunan, Antik Yunan medeniyetinin pagan, putperest kültürü birçok süreçlerden geçmesine rağmen yine de temel felsefesi olan pagancılığı sonraki kültürlere aktarmıştır. Mesela Roma medeniyetinin Hristiyanlığa girmesiyle pagan kültürü başka isimlerle hayatiyetini devam ettirmiştir. Hristiyanlıktaki teslis ve vasıtayı ilahlaştırma hastalığı Antik Yunan ve eski Roma'nın pagan kültürünün bir devamı niteliğindedir. Bediüzzaman Hazretleri'nin burada asıl dikkat çekmek istediği husus, Yunan ve Roma medeniyeti ile Hristiyanlık dini arasında bu kadar mezci gerektiren şartlar ve zemin varken yine de tam manasıyla mezci mümkün olmuyor ise nasıl olur da İslam ile Yunan felsefesi arasında bir ortak nokta ve bir birliktelik temin edilebilir diyerek bazı müfessirleri ve İslam filozoflarını tekdir ediyor. İslam hakikatleri hiçbir harici medeniyet ve felsefe ile izah edilip aşılanamaz. İslam dininin hidayet yapısı ilahidir. Beşerin karanlıklı ve karmaşık söylemleriyle onu şerh ve izah etmeye kalkışmak, izah etmeye kalkışmak ve ortak ve melez bir medeniyet oluşturmaya yeltenmek İslam dinine bir hıyanettir. İslam'ın hidayet sistemi insanı ve insanlığı her iki cihanda da mesut etmeye yeterlidir ve kafidir. Onun bunun medeniyet anlayışlarıyla takviye ve teyit edilmeye muhtaç değildir. Melez bir medeniyet oluşturmaya yeltenmek, melez bir medeniyet. Ne zaman hariçten bir şeyler girdi, İslam dünyası safiyetini yitirdi, geriledi. Ne zaman İslam'ın saf ve berrak hidayeti hükmetti, Müslümanlar cihana hükmetti. Asr-ı saadet gibi. Roma ve Yunan medeniyetleri tek yumurta ikizleri gibidir. Bu yüzden birisi diğerinin devamı niteliğindedir. Şimdi bu iki medeniyetin ruhu farklı bir ceset ile devam etmektedir ki bu medeniyet Batı medeniyetidir. Bu medeniyetin merkezinde vahyin yerinde akıl ve rasyonalizm vardır. Bediüzzaman Hazretleri'nin iki deha demesinin özünde bu medeniyetlerin merkeze aklı koyması vardır. Yani İster Roma, ister Yunan medeniyeti olsun, bu medeniyetlerin özü ve ruhu akıl ve akılcılıktır. Aristo, Sokrat, Descartes, Karl, Karl Marx gibi dahi derecesindeki filozofların bu medeniyetlerden çıkması buna şahit ve delildir.